Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle farklı bir kabak tatlısı yapacağız. Bu çok daha sağlıklı, çok daha lezzetli oluyor. Şeker kullanmadan, rafine şeker kullanmadan. Evet, bunun için neyimiz var? 1 kilo kabağımız var. Ayıklanmış aldım ben böyle. Neyimiz var? Kuru üzümümüz var. Bunlar şu an benim ne kadardır? 4-5 yemek kaşığıdır. Fakat bunları arttırmak sizin elinizde, lezzet oranına göre. Bademim var. Ben genelde bademi çiğ alıyorum. Daha sağlıklı oluyor. Her şeyde olduğu gibi işlem görmemişi çok daha sağlıklı oluyor her şeyin. Bademim var. Onu birazdan biraz daha küçük parçalara böleceğim. Ve kremam var. Bir kutu kremam var. Aslında bir kutunun hepsini kullanmadım. Çünkü kıvama göre de kullanıyorum. Kabağın sululuk oranına göre çok su bırakırsa çok fazla geliyor. Çok sıvı yapıyor tatlıyı. O yüzden bir kutudan bir kaşık eksik diyebilirim. Siz de yavaş yavaş ilave edebilirsiniz kremayı kullanırken. Evet, bu kadar. Şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, kabaklarımı öncelikle şöyle biraz küçülttüm. Borcamıma koydum ve şurada yarım bardak suyum var. Yarım bardak üzerinden su gezdiriyorum ve fırına süreceğim. Hiç başka bir işlem yapmadan. Evet, şöyle gördüğünüz gibi 35 dakika pişirdim ben. Gördüğünüz gibi hiç suyu da kalmadı. Hiç içinde de bir şey yoktu. Sadece suyumuz vardı. Birazcık yandı. Yani yansın özellikle. Böyle hafif yandı mı kokusunu, lezzetini ben daha çok seviyorum. Evet, şimdi malzemelerimiz şurada. Bademimi de dediğim gibi çiğ bademdi. Ben bunu birazcık kavurdum. Çok daha yakışıyor içinde ve şöyle gördüğünüz gibi de iri parçalara böldüm. Başka da bir işlem yapmadık. Şimdi öncelikle bunu şöyle eldivenimi geçirdim. Şöyle biraz ezeceğim elimle. Suyunu güzelce yuttu.
Eğer bunun lezzeti size yeterli gelmezse, daha tatlı seviyorum diyorsanız gene doğal bir şekilde üzerinden servis anında üzerinden bal veya pekmez gezdirebilirsiniz. Bu dediğim gibi 1 kilo kabak. Şimdi malzemeleri şöyle koyacağım. Bunları ne kadar fazla koyarsanız koyun, bir sorun olmayacaktır. Şöyle ben şimdi eldiveni çıkarayım. Kaşıklarla devam edeyim. Yeterince ufaladım çünkü kabaklarımı. Kremayı yavaş yavaş ilave edeceğim. Dediğim gibi zaten bir kutudan bir kaşık eksikti. Bunu da gene ben yavaş yavaş ilave edeceğim. Çünkü kremalar da farklı olabiliyor. Bazı kremalar çok daha sıvı oluyor. Bazıları çok daha katı, yoğun oluyor. Çırpmadan kullandım. Ben hemen tadını da bakacağım. Size yeterlilik oranı için tekrar bir fikir vereceğim. Yani o kremayı da hissetmek güzel. Birazcık yani dişinize, dilinize gelmesi gerekiyor. Ben bir dakika bir hemen kaşıkla tadına bakacağım. Nefis olmuş gerçekten. Hiç şekere dahi gerek yok inanın. Çok güzel. Ama kremadan birazcık daha alabilirim. Yani şöyle şunu da koyarsam yarım kutu krema bence yeterli oluyor. Tabii dediğim gibi zevke göre değişir. Nefis oldu inanın. Yerken dahi diğer tatlı kabak tatlılarından çok farklı olduğunu hissediyorsunuz ve şekere de gerçekten hiç mi hiç gerek yok. Evet, bugünlük de bir tarifin sonuna geldik. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Gerçekten çok hafif ve lezzetli oluyor. Çok da değişik diğer tatlıya göre. Evet, bugünlük benden bu kadar. Yeni videolarda buluşmak üzere. Videolarımı beğeniyorsanız bir nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bunlar bizim için çok önemli. Şimdiden teşekkürler. Afiyet olsun. Evet dostlar, şöyle gördüğünüz gibi böyle de bir tabak hazırlayabilirsiniz sunum için misafirlerinizle eğer tüketecekseniz. Çünkü bu tatlının tek kusuru inanın yani Görselliği çok fazla yok. Lezzeti muhteşem. O yüzden öyle sunmak istemiyorsanız bir püre halinde altına kabağı püre halinde doldurabilirsiniz. Üzerine krema koyabilirsiniz. Tabii fındık, pardon, badem ve üzüm de içinde. Ve üzerine de kremayla böyle sunabilirsiniz. İçine krema koymadan üzerine de tekrar böyle bademlerle küçük bir nane ile de nane yaprağıyla da süsleyebilirsiniz. Böyle de sunum için çok daha şık olacaktır. Evet, tatlımız muhteşem inanın ve çok hafif, çok lezzetli. Mutlaka deneyin.